Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır kazak mantısı yapacağız. Ee, gayet çıtır çıtır çok lezzetli bir mantı oluyor. Ee, şimdi öncelikle size malzemeleri sayayım. Bir tane yumurta, e, bir bardak, bir su bardağı süt. Bu bardaklarımız iki yüz milim ölçüsünde. Ee, bir su bardağı süt, yarım su bardağı su, e, bir tatlı kaşığı karbonat. Kabartma tuzu da kullanabilirsiniz ama karbonat ilk tercih. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var ve üç yemek kaşığı da ayçiçek yağı koyacağız. Ben başlıyorum yumurtayla. Bir yumurtamızı kırdık. Bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Yarım su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Burada bir tatlı kaşığı karbonatla bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ekliyoruz. üç yemek kaşığı yağımız var. Bunları bir çırpma teli yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Yine unumuzun bardak ölçüsü de iki yüz milim. Öncelikle iki üç bardak koyacağız. Mantı hamurunun en önemli olayı hamuru. Ee, çok sıkı sıkı bir hamur olmaması gerekiyor. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bunu biraz da deneyimledikçe işte ayırt edebiliyorsunuz. Evet, şimdi e, iki bardak daha un koyup yavaş yavaş elimizle yoğurmaya başlayacağız. Sonra bir altı yedi bardağa kadar çıkabiliriz. Bu sizin kullandığınız unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Ee, siz yavaş yavaş ekleyin ununuzu. Ee, karbonat koyuyor. Genelde kazak mantısı, kazak mantısına karbonat koyulur. Çünkü hem çıtırlık versin diye hem biraz da e, sarı renk veriyor. Bu da daha güzel gözükmesini sağlıyor kızarınca.
Dördüncü bardağımı ekliyorum. Evet, ben şimdiye kadar dört buçuk bardak un ekledim ve hamuru tezgahıma alıp toparlamaya çalışıyorum. Ee, hamur elinize yapışmayacak ama yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bunu da iyicene yoğurarak görürsünüz. Hamur yoğruldukça çünkü daha da toparlar kendini. Bir de size ufak bir e, ipucu, bir püf noktası vereyim. E, genelde hamuru ellerinizi temizleyerek yoğurursanız daha iyi bir verim elde edersiniz hamurdan. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, hamurumuz kendini iyicene toparladı. E, ben hemen hemen beş bardak, beş bardağa yakın un koydum. Siz de ununuza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu güzelce bir naylona sarıp kenarda dinlendireceğiz. O arada da biz iç harcımızı hazırlayacağız. Evet, hamurumuzu e, kenara aldık. Onu dinlendiriyoruz. Yaklaşık bir yirmi dakika, en az yirmi dakika dinlenmesi gerekiyor. Biz de o arada iç harcımızı hazırlıyoruz. E, soğanı ben rendelemeyi tercih ediyorum. Çok fazla gözüksün istemiyorum kıymanın içinde. Siz istiyorsanız çok minik doğrayabilirsiniz de kesme tahtanızda. E, bu arada bu benim ilk videom YouTube'da. Biraz onun heyecanı var. Umarım bundan sonra hep birlikte oluruz. Birlikte tarifler deneriz sizlerle. Evet, soğanın fazla suyunu siz de mutlaka süzün. Çok sulandırmasın kıymayı. Kıymamızı ekliyoruz. Burada yaklaşık bir iki yüz gram kadar kıyma var. Ee, İyicene soğanla harmanlıyoruz soğan, kıymayı.
Şimdi ben e, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum kıymaya. Yani daha az daha fazla artık siz karar verin. E, bir de karabiber mutlaka koyuyorum çünkü çok yakıştırıyorum karabiberi bu mantıya ben. Yani siz tabii kendi zevkinize göre ister az koyun ister çok koyun. Ben bir tatlı kaşığına yakın karabiber koydum. İç harcım da hazır. Bunu da kenara alacağım şimdi. Ee, hazırlıklarından sonra hamuru açmaya başlayacağım. Evet hanımlar, hamurum dinlenirken ben de kendime ufak bir kaçamak yaptım. Türk kahvesi hazırladım. Şimdi bir bardak içeceğim. Sonra hamurumu açmaya başlayacağım. Size de tavsiye ederim. Evet, hamurumuz dinlendi yirmi dakika. Ee, ben şimdi bunu birazcık kendini toparlasın diye tekrar yoğuracağım. Bu arada da uzatacağım. üç eşit parçaya böleceğim ben. Ee, siz istiyorsanız kendinize göre küçük ya da büyük yapabilirsiniz. Ee, bir de e, isterseniz eğer bu hamuru kalan hamurları mesela şimdi yapmak istemiyorsanız eğer buzluğa kaldırabilirsiniz. Evet, hamurlarımızı üçe böldüm. Ee, şimdi toparlaması için böyle elinizi örümcek gibi yapıp onu güzelce yuvarlayın. Hamur iyice orada toparlayacak. Şekli çok düzgün olacak. Daha rahat açacaksınız hanım arkadaşlar. Evet, söylemiştim biraz önce arkadaşlar. E, isterseniz buzluğa kaldırabilirsiniz diye. E, ben bunları e, açıyorum. Yani e, kullanmayacağım hamuru açıyorum. Aynı şekli veriyorum. İşte kıymayı koyup bir tepsiyle buzdolabına koyuyorum. Unladığım bir tepsiyle. Orada birazcık dondurduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup güzelce e, buzdolabında saklayabiliyorum. Böylece sonrası için de size kolaylık oluyor. Çıkarıp şık şak e, mantı yapabiliyorsunuz. Bu arada benim arkada oğlum var şu an. O da heyecanlı annesi gibi. Annesinin ilk videosu.
O da arkadan bir şeyler söylüyor bana. Bana eşlik etmeye çalışıyor. Heyecanını gidermeye çalışıyor kendi. İnşallah bir gün sizleri de tanıştıracağım. Evet e, arkadaşlar, hamurumuzu belli bir kalınlıkta açtık. Bence bu yeterli. E, ben çok oklavayla denedim ama çok güzel olmadı. Oklavanın biraz daha kalın olması gerekiyordu sanırım. Ben e, merdaneyle düzeltmeye çalıştım. E, şimdi şekil verirken de bir tane çay bardağı yardımıyla daireler keseceğiz. Evet, çay bardağımızla şeklimizi verdik. Şimdi e, iç harcını yerleştirip kapatacağız. Hemen size bir tane örnek göstereyim. Kıymamızı, e, bu arada hanımlar kalınlığı da bu. Çok ince değil, çok da kalın değil. Kıymamızı içine koyuyoruz. Parmak ucuyla kenarlarını iyicene bastırıyoruz. Mutlaka iyi kapanması gerekiyor biliyorsunuz hanımlar. Yoksa mantı açılırsa çok da güzel olmuyor. Patlıyor kıyma içinden. Sonra böyle ikiye katlıyoruz. Böyle kızartacağız. Böyle kıymamızı hamurlarımıza paylaştırıyoruz. Evet hanımlar, hamurumuzu iyicene kapatıyoruz. Sıkı sıkıya açılmaması için. Normal kapattıktan sonra kelebek şekli gibi böyle veriyoruz parmağımız arasında. Böylece şeklimiz ortaya çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi mantım için yoğurdumu hazırlayacağım. Sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Yani bu göz kararı yapıyorum. Ben üç tane sarımsak, biz sarımsağı çok seviyoruz ailecek.
Yoğurdumu koydum. Birazcık bu yoğurdun suyundan da ekliyorum. Ee, yoğurdum gayet kıvamlı, çok güzel oluyor ev yoğurdu. İsterseniz ilerleyen zamanlarda bunun tarifini de veririm. Çırpıyoruz iyicene. İsterseniz biraz tuz ekleyebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Şimdi e, yoğurdumu da hazırladım. Şimdi mantıları kızartmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi mantıları kızartmaya geçtik. Ee, yağımızı iyicene kızdırmamız gerekiyor. Ee, daha çıtır olması için kızdığından emin olmamız lazım. Evet, kızardı iyicene yağımız. Ben yavaş yavaş atıyorum mantılarımı. Evet, kızardı mantılarımız. Kızaran mantıları bir peçetenin üzerine alın. Azıcık yağ oraya geçsin. Sonra servis tabağına alacağız onları. Sunumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, kızarmış mantımız hazır. Ben böyle sos hazırladım ortasına. İsterseniz mantınızı batırıp yiyebilirsiniz. Veya isterseniz de bir kaşık yardımıyla üzerine gezdirip normal mantı gibi de servis yapabilirsiniz. Ee, hepinize afiyet olsun.